Chakrapada Asana, ayak dairesi duruşu. Duruşa geçmeden önce bel boşluğunuzu ayarlamamız gerekiyor. Belimize fazla yük binmemesi adına dizlerimizi büküp ayak tabanlarımızı mata yerleştirdik. Kalçamızı hafifçe yuvarlayarak bel boşluğumuzu kapattık. Bu şekilde belimize fazla yük binmemesini sağlayacağız. Şimdi bacaklarımızı ileriye doğru uzatalım. Bacaklarımız kalça genişliğinde açıkken kollarımız gövdemizin iki yanında uzun ve avuç içlerimiz mata temas ediyor. Ayaklarımız dorsal fleksiyonda, ayak parmaklarımızı kendimize doğru çektik. Nefes alırken sağ bacağımızı yükseltiyoruz. Ayak tabanımız yukarıyı gösteriyor. Burada nefes alıp vermeye devam edin. Nefesiniz kendi doğal akışında olsun. Eğer dizinizi gergin tutmak sizler için zorsa diziniz bükülü de devam edebilirsiniz hareketi yapmaya. Dizimizi gerginleştirdik. Yine dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. Eğer bel boşluğumuzu kapattıktan sonra hala belimize fazla yük bindiğini hissediyorsak sol dizimizi büküp sol ayak tabanımızı mata yaslayarak da duruşu devam edebiliriz. Buradan sonra sol bacağı uzattık ileriye doğru ve yavaşça nefes verirken sağ bacak yere doğru inmeye başladı. Burada dinleniyoruz.